HAK-İŞ Şanlıurfa Şubesi bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü dolayısıyla basın açıklaması düzenledi.
HAK-İŞ Şanlıurfa Şubesi bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü dolayısıyla basın açıklaması düzenledi. Açıklama Haliliye ilçesi Atatürk Bulvarı'nda bulunan Rabia Meydanı'nda gerçekleşirken açıklamayı ise Hizmet İş Şanlıurfa Şube Başkanı Seydi Eyüpoğlu yaptı.
Gençleri, emeklileri, yaşları, engellileri, işsizleri, meslek sahipleri olarak tüm dünya emekçileriyle birlikte bugün yine bir Mayıs'ta birlikteyiz. HAK-İŞ olarak bir Mayıs ruhunu en güçlü şekilde yansıtmak için ekranlarda, dijital platformlarda, illerde ve her yerdeyiz. Bir yılı aşkın süredir devam eden salgın nedeniyle emekçi kardeşlerimizle omuz omuza alanlarda olmasak da bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nde emekçilerin hakkı için, sağlık, huzur ve refahı için, iş güven, güvencesi için, sorunların çözümü için taleplerimiz tüm dijital platformlarda sunuyoruz.